Kolay gelsin.
Teşekkür ederim Halil Bey.
Ana çok güzel bahçe ya.
Halil çok güzel otlar var burada. Ay şurada da diken varmış. Bak gül bu. Ya da bir şey çıkmış, fidan vesaire. Nar mı acaba?
Nasıl bir gün?
Çok güzel kara hindiba topluyorum. Yani inşallah kara hindibadır.
Hani bakayım bir göster bakayım.
Çiçekleri çıkmayınca tanıyamıyorum ama şöyle bunların kara hindiba olduğunu zannediyorum. Şöyle.
İyi, eli, eline sağlık. Şu tarlayı göstereyim, çiçek tarlası.
Biz buradan ne kadar çok incir yemiştik değil mi Halil Bey?
Evet, burası müthiş bir yer. Hilmi abinin yan bahçesi. Biraz kendi haline terk edilmiş. beş altı yıldır, yedi yıldır kimse gelmemiş. Komşular öyle söylüyor. Yani incirler doğal incir, ilaçsız şunlar. Burada incir yedik geçen yıl. Altta zeytin bahçesi var. Bizim evimiz biraz aşağıda. Şurada Kenan Bey'in bir tane ağacı var. Burada e, domuz beklemek için bir yer yapmış kendisine. Veya komşuları yapmış daha önceden. O da orada bilhassa e, ayın çok güzel olduğu, parlak olduğu günlerde bekliyordu geçen yıl. Bu yıl geldi mi bilmiyorum.
Bir de şey, domuzlar meyve yemeye geliyorlar değil mi?
He, domuzlar tabii incir yemeye geliyor.
İncir yemeye falan.
Bu dalları falan kırıyorlar. E, başka neler topluyorsun?
Ha, hiç hal hatır sormadık arkadaşlara.
Evet. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Bizler gayet iyiyiz. Görüyorsunuz biz böyle ot topluyoruz bugün. Böyle papatyalar içinde bakın, sarı papatyalar, beyaz papatyalar, gelincikler.
Evet.
Yani e, gerçekten dün bütün gün yağmur yağdı.
Yağmurdan sonra bir de bunlar, biliyor musun? Çok güzel. Ben ben basmaya kıyamıyorum.
Yani durdu durdu yağdı. Ben de öyle yani boş yerlere basmaya çalışıyorum ya. Bas, basmak istemiyorum yani.
Evet.
Dün bütün gün yağmur yağdı. O yüzden böyle tertemiz şu anda burası. Yani e, çok güzel arkadaşlar ya. Yani bakar mısınız? Yani daha çiçek açmamış hindibalar. Normalde sarı çiçek açıyor bunlar.
Evet.
Hiç çiçek açmamış halleri. İnşallah doğru topluyorumdur o yüzden yani pek bilemedim.
Evet.
Sütü de çıkıyor, altından süt çıkıyor böyle.
Çok sakin bir gün. Az önce bir çekirge gördüydük. Çekemedik onu. Ya müthiş bir şey.
Ya nasıl güzel değil mi? Böyle kuru dal gibi ya çekirge.
Evet. Evet. Yani.
Resmen kuru dal. Ya o kadar hoştu ki yani çok güzeldi.
Evet. Ben geçen de bir ağaç kakan gördüm. Kahverengi şeyi vardı kafasında. Ya hayatımda öyle bir çok yakından bir şey görmemiştim. Çok tatlıydı.
İbibik gibi değil mi kafasında böyle?
İbibik gibi, evet. E kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum, sağ olasın.
Öyle dün biz e, bayağı bir Halil Bey kabloları gömdü.
Oo, çok yoruldum.
Çalıştı ama çok yoruldu. Neyse bugün yani bayağı bir işlerimizi hallettik, bitirdik. Bugün böyle oyalanıyoruz. Yani ot topluyoruz.
Evet.
Kendimize böyle bir hava alalım diye bir şey aldık. Yani hava hep alıyoruz ama başka yerleri istiyor insan işte böyle doyumsuz.
Mola mola.
Yani biraz bahçeden artık bahçede yapılacak iş olmayınca şimdi hepsi bayramdan sonraya kaldı.
Evet.
Ekim dikim. O yüzden biz de böyle ot toplamaya karar verdik.
Seni çiçeklerine baş başa bırakıyorum.
Teşekkür ediyorum.
En son çiçeklere bakayım.
Çok güzel ya. Küçücük küçücük çiçekler var. Baksana.
Evet. Bir el salla. <laughs>
Heh.